Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın dört yüz dokuzuncu sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın sayfa yine V harfiyle başlıyor. V harfi her zaman ince okunur. Ve bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu harf okunurken her zaman dudaklar öne gitmeli. Devam edelim. Ve le in erselne derken bakın burada cezimli nundan sonra elif gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Yani neyi söylüyoruz? Er derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Ama elif harfi ince okunacak. Ve le in erselne rihan fe derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Rihan fera'evhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Ee, neden uzatmıyor? Çünkü H'nin kuralı neydi? Öncesindeki harf harekeli ise uzatılır ama öncesindeki harf hareketsizse uzatılmazdı. Bakın burada öncesindeki harf hareketsiz. Yani cezim ve şedde hareke değildir. Unutmayın. Üstün esre, ötüre bunlar harekedir. Öncesindeki harf hareketsiz olduğu için hü uzatılmıyor. Fera'evhü. Fera'evhü. Müs. Bakın mü önce sat kalın. Müs. Müs. Ferran derken bakın tenvinden sonra lam gelmiş. Burada idgamı bilagunne var. Ne yapacağız? Şu lam harfini şeddeli okuyacağız. Ferralle zallu za peltek ve kalın. Ferralle zallu min ba'di derken burada iklap tecvidi var. Ne yapacağız? Dudaktan bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Min ba'dihi yekfurun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapacağız? Bir elif uzatacağız. Öyle duracağız. Hadrosunda okuduğumuz için. Devam edelim. Fe inneke şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Fe inneke la lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. La tusmi'ul mevta ve la bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyor. Ve la tusmi'us summe bakın e, tek bir hareke var, uzatıyor. Devam edelim. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve la tusmi'us summe du'ae derken burada uzun metten sonra küçük elif geldiği için burada medde muttasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunda okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Duae e ize bu şekilde duae ize ze peltek ve ince velev müdbirin derken D harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz. Müdbirin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz.
Devam edelim. Ve me uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz. Ve me ente derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve me ente. Ee, bir, devam edelim. Bihadil umyi an da derken burada burada da ihfa var. İhfa yapacağız. An dalaletihim. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Dalaletihim deyip durduk. Devam edelim. İntü derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İn tusmi'u tusmi'u illa lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. İlla men yu derken burada arkadaşlar idgamı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Cezimli elif de birazcık vurgulanır. Men yu'minu bi ayatina fehum derken burada da idgam-ı misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam-ı misleyn olduğu için bir elif tutmamız gerekiyor. Fehum muslimun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Allahüllezî derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesinde harf üstten bağlanıyor. Elif harfi de ince olduğu için ince okunması gerekiyor. Ee, Z de peltek ve ince. Allahüllezî halakakum ha boğazdan halakakum mi derken burada idgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyn olduğu için ne yapıyoruz? Bir elif miktar tutuyoruz. Halakakum mim min derken bakın burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Min da'fin derken burada tenvinden sonra S gelmiş. Peltek S. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min da'fin su derken su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Sümme ceale min ba'di derken burada da iklab tecvidi var. Ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız. Min ba'di da'fin ku derken burada ihfa var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Da'fin kuvveten su derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Ne yapıyoruz? Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Kuvveten sümme ceale min ba'di derken burada iklab tecvidi var. Bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Min ba'di kuvvetin da derken <coughs> burada ihfa var. İhfa yapacağız. Kuvvetin da'fevve derken burada da idgamı meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Da'fevve şey ve şeybeh deyip durduk. Bakın ayet sonunda bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Dolayısıyla burada H kaldı. Ee, ve son harfin harekesi de cezime dönüşürdü her zaman ayet veya durak sonunda. Dolayısıyla burada cezimli H var gibi okuyoruz. Ve şeybeh bu şekilde. Devam edelim. Yahluku ma yeşâ deyip durduk. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Dururken şu son harf elif e, harfi cezimli oluyor ve birazcık vurguluyoruz. Öyle duruyoruz.
Ma yeşâ. Bu şekilde. Devam edelim. Ve huvel alimul kadir deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de bakın son harf cezimli oluyor. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf alttan bağlandığı için ra harfi burada ince okunması gerekiyor. Kadir. Bu şekilde. Devam edelim. Ve yevme tekûmus sâ'atu yuqu derken K harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Yuqsimul mücrimûne. Cim harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Mücrimûne mâ lebisû gayra sâ'eh deyip durduk <coughs> arkadaşlar. En sondaki harf e, yine bakın noktalı e, iki noktalı T. İki nokta iptal oluyor. Duracağımız zaman H kalıyor. Bir de harekesi cezime dönüşüyor. Dolayısıyla cezimli H var gibi duruyoruz. S, A bu şekilde. Devam edelim. Kezalike kanu yu'fekun. Cezimli elif birazcık vurgulanıyor. Yu'fekun bu şekilde. Dururken de meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve devam edelim. Ve ince. Ve kâlellezîne utul ilme vel imâne. Devam edelim. Lekad derken D harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Lekad lebistum. S peltek ve ince. Lebistum fi kitabillahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Kitabillahi ila yevmil ba'th deyip durduk. S peltek ve ince. Ee, devam edelim. Fehâzâ Z peltek. Fehâzâ yevmul ba'si. Velakinne şedde nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Velakinneküm kuntum. İhfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Kuntum la lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. La ta'lemun deyip durduk arkadaşlar. En sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ta'lemun. Devam edelim. Feyevme izinle derken Z peltek ve ince. Tenvinden sonra lam gelmiş. O zaman burada idgamı bilagurne tecvidi var. Lam harfi şeddeli okunuyor arkadaşlar. Bir de bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılıyor arkadaşlar. Ee, burada tek bir hareke var, bir elif uzatılıyor. Şey tek bir hareke var, bir elif uzatılıyor. Evet. Feyevme izilla yenfe'u derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Yenfe'ullezine zalemu za peltek ve kalın. Zalemu ma'ziratuhum z peltek ve ince. Ma'ziratuhum ve la ve ince lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatılıyor. Ve la hum yusta'tebun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve laqad ve ince de e, cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve laqad darabna B harfi <coughs> cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz.
Darabna linnâsi. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Linnâsi fi hâzel Kur'ani min kü derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min kulli mesel deyip durduk. S peltek ve ince. Devam edelim. Ve le inci derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Ve le inci tehum. Bakın cezimli elif birazcık vurgulanır. C tehum bi derken burada da arkadaşlar e, ne var? E, dudak ihfası var. Tutacağız bir elif. C tehum bi aye bi ayetille. Bak tenvinden sonra lam gelmiş. O zaman burada idgamı bilâgunne tecvidi var. E, ne yapacağız? E, şu lam harfini şeddeli okuyacağız. Bi ayetille yekulennellezine. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Lennellezine keferu. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Keferu in e derken burada ishar tecvidi var arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Ee, direkt okuyacağız. Entüm derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. İn entüm illa. Bakın lam elifte de tek bir hareke var. Bir elif uzatıyor. İlla mübdilun. Bakın B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulayacağız. Mübdilun. En sonunda da meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kezalike. Z peltek ve ince. Kezalike. Yatbu derken ba harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Yatba'ullahu derken Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Yatba'ullahu ala ala kulubillezine. Z peltek ve ince. Zine. La. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyor. La ya'lemun deyip durduk. En sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif uzatıyor. Ee, devam edelim. Fas bir sat e, kalın arkadaşlar. F ince. Bir derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harf alttan bağlanmış. Ne yapacağız? İnce okunacağız. İnce okuyacağız. Fas bir inne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne ve'dallahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. <coughs> Ve'dallahi hakku ve. Bakın idgamı mealgune var. Tenvinden sonra V gelirse idgamı mealgune oluyordu. Hakku ve la. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Bakın tek bir harekesi var. Ve la yestah şey e, yestahiffenneke. H'yi boğazdan şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Yestahi e, yestahiffenneke bağlanıyor. Kellezi ve la yestahiffennekellezine la. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif vurgulanır. Şey bir elif uzatılır. La yuqinun deyip durduk. En sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.